Şimdi zenginin peşindeyim. Ama bundan önce arkadaşlarımı çağıracağım. Hırsız arkadaşlar. Hırsızlar bütün evleri tekrar soyacaklar. Ve o sırada ben bütün evlere bütün çoluk çocuğu kaçıracağım. Gizli gizli. Polis karakolun dışındayım. Hiçbir şey yapamazlar. Evet. <laughs> Daha çok güzel bir şey yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Minecraft parodileri 63 abonede kalamaz. 64 abonede de kalamaz. 65 ya da 66, 67, 68 ya da 80 aboneye kadar olacaksınız. Söz mü söz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Tamam tabi. Şimdi ben hırsızları çağıracağım. Sadece ben çoluk çocuğu kaçıracağım. Onlar da hırsızlık yapacaklar. Ya da klonumu çağıracağım. Klon gel buraya. Tamam geldim patron. Gel. Sırtıma bin patron. Oh, ne kadar da ağırsınız patron. Oh, zor taşıyorum sizi. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Bu ne lan oğlum? Evet arkadaşlar. Klon gidiyor. Biz gidiyoruz. Klon giderken arkadaşlar sizlere özel bir şey yapacağız. Videoda bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi burada kim kazanırsa o arkadaşlar şey yapıyor. Burada yanımda bir tane Arda var. Rüzgar, Hanzo, Tepegöz, Kerem Komiser, Zengin ve ben. Ben yani. Bir de Fakir. Evet fakir kardeşim, ne düşünüyorsun? Ya abi çok mutluyum çünkü bunlar daha güzel. Evet. Hadi ya başlasın bu. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yaylı tüfekten oynayacağız. İlk önce Arda sıksın bakayım. Evet bakayım. Hangisini sıksam, şunu bir sıkayım. Sıkamadım. Bir dakika sık. Sıktım sayılır. Kaçmış arkadaşlar, bakacağım. Tam 17. 17 17 17 nerede? 17 nerede? Arkadaşlar ya, fakir şey çıktı. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir saçmalık mı olur ya? Neyse, bu yanımda kalsın da. O tasarda edebilirim. Evet, sırada ne? Ha, Rüzgar sen misin? Evet, benim. Şunu bir atalım. Arkadaşlar. Bizim işimiz bu arkadaşlar, bitti. Bu yok artık. Kaça sıktım? He, 14'e sıkmışım. Kesinlikle bir şey gelecek. Vay be. Uçacağım. Vay be, bu sete bak. Bakın. Şunu uçmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şunu uçmak istiyorum. Yuppi, uçuyoruz. Uçuyorum ben. Hoppa, geldim. Bakın set çıktı. Vay. Demek Rüzgar sende şey çıktı ha. Ben de güzel şeyler yapacağım. Bunun için şu şeyi yıkmam lazım sandı. Tamam. Uzaktan vuracağım. Şunu vuracağım. Vurdum sayılır. Üçmüş. Üçe bakacağım.
3. Vay be, kılıç çıktı. Vay be. Ne kadar da güzel. Evet, devam edelim. Tepegöz sıra sende. Teknolojik. Ben de şunu vuruyorum. Kaçmış acaba? 4'müş. 4'te teknolojik çıkacak. Vay, balta çıktı. Durun arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağız. Sandık yapacağız. Sandıksız olmadan biz koyamayız. Bir tane rüzgara. Bu arkadaşlar Arda'nın sandığı. Bu. Ondan sonra şu şeyi. Bu da Hanzo'nun. Bu da Tepegöz'ün. Şu da Zengin'in. Şu da Kerem Komiser'in. Bu benim. Bu da fakirin. Anlaştık mı? Evet. Arda sen koy bakayım. Bana bir şey çıktı ama bu saçma yani. Bu ne ya? Bende de şey çıktı. Setler çıktı. Yuppi, setleri giyeceğim az sonra. Arkadaşlar ben de galiba bugün şanslıyız. Asıl ben şanslıyım. Bende kılıç çıktı. Çocuklar asıl ben şanslıyım. Sizi çünkü yendim. En iyisi bende çıktı. 4. numaralı da. Vay be. Balta çıktı. Oley be. Baltayla herkesi döveceğim. Baltaya bakın.
Benim bu galiba. Aynen bu benim. Bu benim sandığım. Kimse ellemesin. Onu da döverim. Evet. Kerem komiser sıra sende. Tamam zengin. Hemen şuna vurdum. Vurabilmişimdir inşallah. 6'yı vurmuşum. 6'da kesinlikle bir şey çıkacak. Eminim. 5. Vay be, kürek çıktı. Vay. Hemen şu küreğimi şuraya koyayım. Vay be. Çok güzel şeyler çıkıyormuş ya. Haberimiz yok. Bitti. Değil mi? Evet, hepsi bitti. Evet, sıra kimde? Benden sonra zenginde. Ben özel bir şey çıkartacağım. Şunu vuracağım. 13 numara. 13 unutmayacağım. 13 13 13. 13. 13 galiba şuradası. Evet. Vay be. Vay be. Bununla şey yaparım işte. Mesela ben şuradaki şeyi keseyim koyunu. Kestim. Arkadaşlar bakın şu olta ne? Allah aşkına şu olta ne? Vay be. Bakıyorum bir şey var mı diye, yok. Evet sen, evet fakir. 13'ü vurdum. Şuradaki şeyi vuracağım. Ama en yakına gideyim. Tamam, vurdum. Bir. İyiymiş bir. Bir şurada. Vay be. Deneyeceğim yani ben.
Deniz neresi? Ha, burası. Ne bileyim. Vay be, ne kadar da güzel gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Hiç çalışmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise şunu koyayım ben yerine. Evet. Sonra tekrar sıra Arda'da. Bugün sadece Arda şanssız. Ama biz şanslıyız. Ya baba ya, öyle deme ya. Şimdi ben de çıkartayım da görün siz hepiniz. Dur, yanlışlıkla attım onu. Evet. Kaçıncı numarayı vurdum? 7. 7 aklımızda tutalım. 7. 7 7 7. 7 7 7. 7 7 7 7 7. 7 7 7 7 7. Vay be, kalkan çıktı. Sıçrama iksiri. Ve kalkanım da var. İyi bir şey. Kalkan. Şunları da yerine koyayım. Evet. Rüzgar sıra sende. Tamam, ben de bir şey çıkartacağım. Ay, yanlışlıkla. Ben de şunu vuruyorum o zaman. Kaçı vurmuşum? 5. 5'i vurdum. 5 5 5. Şu mu? Şu mu? Vay be, kazma da çıktı. Vay be. Her şey çıkıyor. Bugün en şanslı benim. Evet Hanzo, tekrar sıra sende. Kaçı vurdum? 12'yi mi vurdum? Tamam. 12'yi aklımızda tutalım.
12 12 ha burada. O çikolata çıktı. Vay elmaslar. En şanslı benim. Ben şanslıyım. Benim süper şeylerim çıktı ya. Çok süper. Çok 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 çok. Sıra tekrar Tepegöz'de. Tepegöz. Dost. Sus vuruyorum. İkiye vurdum. Değil mi? Vay. Geziyorum ben. Şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim. Buradan böyle. Gittik. Böyle döndük, böyle döndük. Bir tane daha şöyle. Döndük, döndük. Döndük oradan oradan. Şimdi zenginlerin yanına gideceğim oradan. Buradan, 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 buradan nara gideceğim. Buradan ari sandığımın yanına gideceğim. Ve tabii ki de burada duracağım. Arkadaşlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar dur lan dur. Arkadaşlar neden tren gitmiyor? Allah Allah, bir hata yaptık herhalde. Şuradan bir başlayalım.
Arkadaşlar bu gitgide hızlanacak. Bakın şimdi dikkatli olacağım arkadaşlar. Daha çünkü tam zaten geldik. Evet. Ben de şöyle bir sandığımın oraya koyayım. Herhalde bugün şanslı kim olacağız acaba? Evet Kerem komiser. Sen vur şimdilik. Tamam zengin. Şimdi 8'e vurdum ben. Tamam 8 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 9 9'muş. Oo, benim çocuğumu okuttururum. Vay be. Evet arkadaşlar, gerisine devam etmeyeceğim. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip bizlere destek olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videoda.